Değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey.
Dal daşşaq her şey ortada.
İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil. İşte bu.
Antrenman öncesi biraz anatomi, kinezyoloji, gains'e gains katıyoruz. Çarpı beş gains. Yaşında almıştım. Okuduğunuz kitapları not alıyorsunuz. Ee, on üç yıldır on üç yıldır buraya işte okuduğum kitapları yazıyorum. Yazıya bak. Neyi okumuşum? Siyah İnci. Kitabı nasıl edindin? Kırtasiyeden aldım. üç Y T L. Kitabın ana düşüncesi bir atın hiç beğenilmemesi. Nasıl okuyorsun kitabı? Kitabın konusu Siyah İnci diye bir atın çok fazla sahip değiştirmesi, orospu olma. Alt geçide giriyoruz! İdman öncesi altı tane dolma. Bunu yiyen var ya net insan değildir ha.
Öyle bir şey yok yani. Öyle Lolita gibi idman yapmak yok.
D J Ferdi Özkan. Bomba. Başlıyor.
Vor der Tür stehen rund tausend Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an.
Yazıklar olsun.
Und sie bringen mich.
Um den Verstand. Heute schneit es hundert Gramm. Los, tamam tamam. Drop eine Mali. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Kachbass und Barbies zu einer achtziger Party. Red nicht von an. Der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam.
Drogba.
Easy, easy, tamam tamam. Tamam tamam.
Normal şartlarda bir powerlifting antrenmanı dört saat sürmesinin sebebi işte bu. Olay bu. Yakalan. Yine haberi yok. Çaktırmadan yaklaşıyorum. Şşş. Kamera şu an iç cebimde.
Birisi anneni kaçırdı. Bekler misin? Yoksa o kaçıran insanın peşinden koşmaya mı çalışırsın hemen?
Hadi yavrum hadi.
Hadi geçin hele.
Burası Var nokta T R.